Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Kanalıma abone olmak isterseniz eğer zil bildiriminin tüm işaretleri kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü yorumunuzu diliyorum ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu kahve fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü yorumunuza neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar altı rakamı var. Bakın Şubat ayının sonundayız. iki bin yirmi üç yılındayız. Öyle söyleyeyim size. altıncı ayda size bir yerden toplu bir para gelebilir arkadaşlar. Beklediğiniz bir para var mı? Yani altıncı ayda size bir toplu bir para gelecek inşallah dostlarım. Baya böyle bir rahatlayacaksınız. Öyle böyle değil, büyük bir rahatlama olacak. Burada gözyaşı döken bir bayan var. Bir de erkek var yanında. Bunlar ya sevgili ya nişanlı ya evliler. Büyük bir sıkıntıları, büyük bir dertleri var. Sürekli ağlıyorlar, sürekli ağlıyorlar. Ama bunların ağlamaları gidecek. Baya böyle bir rahatlayıp baya böyle bir hafifleyecekler. Öyle söyleyeyim size. İkisinin de sıkıntısı gidiyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yan yana olduğunuz bir arkadaşınız var. Aranız o kadar iyi ki, sıkı sıkı fıkı ki arkadaşlar. Çok iyisiniz. Ama bir anda ortaya bir yalan atılacak. Aranız bir anda bozulacak. Çok yakın arkadaşınızla her an bir aranız bozulabilir. Dikkatli olun derim. Sizi çok özlemiş biri var. <coughs> Bu kişi ama uzakta, farklı bir şehirde. Sizi o kadar çok, o kadar çok özlemiş ki arkadaşlar, öyle böyle değil. <coughs> Bu kişi sizin yanınıza gelmek için engelleri aşmaya çalışıyor. Ve engelleri aşacak. Bu kişi sizin yanınıza gelecek arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Bir hafta on gün içerisinde arkadaşlar çok büyük bir gelişme var. İş ve kariyer eğitiminizle alakalı. Bir hafta on gün içerisinde büyük bir gelişme var dostlarım. Durduk yere birisi kalbinizi kıracak. <coughs> Bu da aile içinden biri. Yani durduk yere moralinizi bozacak, keyfinizi kaçıracak. Durduk yere sizin kalbinizi kıracak ama sonra özür dileyecek. Bilmiyorum, kabul eder misiniz? Kendinize ait bir şey alacaksınız dostlarım. Yani bilmiyorum ne ama kendinize ait bu yıl bitmeden bir şey alıyorsunuz. Çok fazla açık kapılarınız var. O kadar çok bereketlisiniz ki kapalı kapılar teker teker adım adım açılıyor arkadaşlar. Hepsi size açılıyor hem de. Burada büyük bir çam ağacı var. Yanında da çınar ağacı var. İki kişi, iki tane adam. <coughs> Abiniz mi, ablam, eşiniz mi, nişanlı, sevgiliniz mi, babanız mı, dedeniz mi? Çınar. İki tane çınar çıkmış. Sizi çok seviyorlar, çok da değer veriyorlar. Güç var arkanızda, büyük bir güç var.
Mart ayının ikinci haftasından sonra arkadaşlar bir yere gideceksiniz siz yani. Artık bu nereye bilmiyorum ama Mart ayının ikinci haftasından sonra bir yere gidiyorsunuz. Böyle bir kafa dinlemelik bir yere. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz ama yine de ben karşılığını alamıyorum diyorsunuz. Ama alacaksınız dostlarım. Merak etmeyin, acele etmeyin. Onun karşılığını alacaksınız. Yüzünüz yüzünüz kuyruğuna geldiniz. Yani bir iş bitirmenize çok az kalmış arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bir işin bitmesine çok az kalmış. Öyle diyeyim size. Şu an sıkıntılı bir süreçtesiniz. Bunu atlatacaksınız arkadaşlar. Sıkıntı, stres yapmışsınız kendinize. Hem de bayağı böyle bir sıkıntı, stres yapmışsınız. Bunu atlatacaksınız dostlarım. Üzerinizdeki ona ağır nazar, büyük kem göz ne varsa hepsi gidecek. Şöyle söyleyeyim, birini göremediğiniz için çok üzülüyorsunuz. O kişi uzaklara gitmiş. O size sürpriz yapacak biliyor musunuz? Yani öyle güzel sürpriz yapacak ki çok şaşıracaksınız onu görünce. Burada iki tane büyük bir göz var arkadaşlar. O kadar büyük ki bakın şurada. Ama bunlar patlayacak, sizden çıkacak. O nazar sizden yakın bir zamanda nazar, ağırlık ne varsa çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birinin arkasından <coughs> su dökeceksiniz. Ama bu kişi hayırlı bir yere gidiyor. Yani geçici süreliğine hayırlı bir yere gidecek, arkasından su dökeceksiniz. Aklınızdaki kişiyle arkadaşlar barışıyorsunuz. Bakın burada el ele göz göze karşılıklı bir konuşmanız var. Yani barışacaksınız. Umarım bir daha da ayrılmazsınız. Böyle sevenler ayrılıyoruz da ben çok üzülüyorum ama barışacaksınız. Üçüncü şahıs girmiş araya, o da aranıza giremeyecek. Kalp kalbe karşıymış. <clears throat> Siz aramadan <clears throat> o sizi arayacak. Yani net diyorum. Siz onu aramadan o sizi net bir şekilde arıyor. Böyle sağlığa zararlı şeyler tüketiyor musunuz dostlarım? Aman aman kendinize dikkat edin. Sağlığa zararlı şeyler tüketmeyin arkadaşlar. Burada sağlığa zararlı e, şeyler çıkmış. Onu söyleyeyim, dikkat edin. Sakın ha sakın tüketmeyin dostlarım. on iki gün sonra sizi mutlu edecek bir gelişme var arkadaşlar. <coughs> Yani on iki gün sonra ne gelir ne olur bilmiyorum ama on iki gün sonra sizi mutlu edecek güzel bir gelişme var. Onu diyeyim size. Bir şey çok sıkıntı etmişsiniz. O kadar çok sıkıntı etmişsiniz, o kadar çok sıkıntı etmişsiniz ki o gidiyor. Yani sıkıntı ettiğiniz konu neyse o gidiyor. Biri ilk defa arkadaşlar sizden bir şey isteyecek. İstememiş, istememiş bugüne kadar. Hiçbir şey istememiş ama sizden bir şey isteyecek. Siz de yapacaksınız.
Burada iri bir kaplumbağa var biliyor musunuz? Yani siz bir konuda böyle bir yavaş ilerliyorsunuz. <coughs> Ama bir an önce hızlanmanız lazım diyor size. <coughs> Bu da şu an hayatınızdaki kişiyle çok uzamış. Buna artık ciddi ciddi kararlar vermeniz lazım. Bir seçim yapmanız lazım diyor. Burada dört tane resmi kurum bayrak var. Resmi kurumla dört tane işiniz var mı arkadaşlar? Sizin olur, ailenizden birinin olabilir. Bunu gerçekleştireceksiniz inşallah dostlarım. <coughs> Biri size <coughs> Biri size birini önerecek arkadaşlar. İşle alakalı. Kariyerle alakalı biri sizi birine önerecek ama çok mutlu olacaksınız. Öyle böyle değil dostlarım. Ok sizi gösteriyor. Birisi böyle elle gösterecek. Bak bu işini çözer, bu işini halleder diye. Ailenin sizinle gurur duyacağı çok güzel gelişmeler olacak hayatınızda dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, uçarak sizin yanınıza geliyor. Engelleri aşmış, bütün sıkıntıları aşmış. Koşarak sizin yanınıza gelecek. Burada bir karşı cins var arkadaşlar. <coughs> Şöyle söyleyeyim dostlarım, <clears throat> siz bir yere gideceksiniz. Ya bu nereye bilmiyorum ama gittiğiniz yerde öyle güzel bir şeyle karşılaşacaksınız ki böyle dünyalar sizin olacak. Öyle güzel bir şeyle karşılaşacaksınız. Kara kara düşündüğünüz bir konu var. <coughs> İşle mi alakalı, aşkla mı alakalı bilmiyorum ama kara kara bir düşündüğünüz var. Bu konu gidiyor arkadaşlar. Yani neyle alakalı bir düşünceniz varsa bu gidecek. Birinin elinden ipleri alıyorsunuz. Yani bu ipler onda çok kalmış. Artık sende kalmasın, sen yapamıyorsun, sen edemiyorsun. Artık ipleri geri alıyorsunuz arkadaşlar. İpleri geri çekiyorsunuz. Burada büyük bir boğa var, kızgın bir boğa. <coughs> Biri size doğru böyle gelmeye çalışıyor. Ama onu durduruyorlar. İşte gidemezsin, edemezsin diye onu durduruyorlar arkadaşlar. Yani gizli düşmanlarınız o kısmetinizi durduruyor. Öyle diyeyim size. Sizi üzen biri var mı şu an hayatınızda? Ki kişi olur, aileden kim olur bilmiyorum ama şu an e, birisi çok üzüyor, çok yıpratıyor, keyfinizi kaçırıyor, moralinizi kaçırıyor. Bu kişiye taviz çok vermişsiniz, şımartmışsınız. Ama artık bu kişiye taviz vermeyeceksiniz. Bu kişiyi artık şımartmayacaksınız. Çok şımarmış.
Ben kimseyi tınlamam diyorsunuz. Kimseden çekinmem, korkmam. Yani o da insan, ben de insan. Konuşarak her şeyi halledebiliriz. Allah'tan başka kimseden korkmam diyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. <coughs> Yok şöyleymiş. <coughs> Böyle konuşayım. İşte şöyle konuşayım. Ezileyim, büzüleyim. Hiç şeyiniz yok yani. Ben de öyleyimdir. Kimseyi tanımam, çekinmem, korkmam. Allah'tan başka kimseden korkmam. Böyle olması lazım dostlarım. Yok öyleymiş, ezileyim, büzüleyim, öyle bir şey yok yani. Bırakın nasıl davranmak, nasıl konuşmak istiyorsanız öyle davranın, öyle konuşun. Rahat olun yani. Kim ne düşünülmüş umrunuzda olmasın. Şöyle söyleyeyim, e, önemli bir iş evet diyeceksiniz. Size bir iş teklifi gelecek. Biraz e, zor karar vereceksiniz ama önemli bir iş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, bayağı böyle bir önemli bir iş gelecek size. İçinize attığınız bir dert var. Bu dertten e, sizi bir bayan gelip kurtarıyor arkadaşlar. Saçları uzun, at kuyruğu yapmış, esmer, hafif zayıf bir bayan. <coughs> Dediğim gibi geliyor <coughs> sizi sıkıntıdan, stresten kurtarıyor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Arkadaşlar bazen kahve kokusu geliyor, e, öksürük tutuyor. Onu söyleyeyim, e, kusura bakmayın. Yoksa bir rahatsızlığım yok çok şükür. Şöyle söyleyeyim, e, Mart ayından sonra güzellikler bulacak sizi. Yani yakındır, Mart ayında böyle yavaş yavaş adım adım sizi güzellikler bulacak. Size bir haber gelecek arkadaşlar. <clears throat> Bu haber sizi bayağı böyle bir şaşırtacak bir haber olacak. Böyle bir şok olacaksınız bu haber. Öyle böyle değil. Sizi şaşırtacak bir haber gelecek arkadaşlar. Ama gözünüzle görmediğiniz sürece tabii ki inanmayacaksınız da. Bence de inanmayın. Burada bir arkadaşlar atın üstüne binmiş bir adam sizin kapınıza kadar geliyor. Sizden yardım isteyecek, destek isteyecek. Atın üstüne binmiş bir adam kapınıza kadar geliyor arkadaşlar. Desteğini esirgemeyeceksiniz. Ona yardım edeceksiniz. Çünkü o kişinin desteği size çok ihtiyacı var. Sizin de ona. <coughs> Burada yaramazlık yapan bir adam var. Bunu ciddi ciddi uyaracaksınız. Ya ben ya o diye. Çünkü çok sıkıntı yaratıyor size. Artık bir seçim yap diyeceksiniz. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar dileğiniz çok olumlu, çok güzel bir şekilde akıyor. Çok ferah, içiniz de ferah. Onu söyleyeyim size. Bakın bu da tabağınızın içi. Bakalım <clears throat> tabakta neler çıkacak dostlarım.
Burada dört tane arkadaşlar yolunuz var. İkisi sizin, ikisi ailenizin. Dört tane çok güzel uzun bir yolculuk çıkmış. Sizi mutlu edecek bir yolculuk. <coughs> İki tane burada <coughs> cami minaresi var. Bu caminin yanında arkadaşlar siz duruyorsunuz. Ve bu camide yanında bir tane de türbe var. Siz türbe tarzı bir yere gideceksiniz dostlarım. Onu net söyleyeyim size. Bayağı büyük bir türbe tarzı bir yere gidip dua ediyorsunuz. Şu an dalgalı bir hayatınız var. <clears throat> Ama bu <clears throat> bayağı böyle bir gidecek arkadaşlar. Bayağı böyle bir dalgalı bir hayatınız çıkmış dostlarım. Bu gidiyor. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada birini yakalayacaksınız siz suçüstü. İnanmamışsınız. Yok o yapmaz, o etmez demişsiniz. Ama siz onu suçüstü yakalayacaksınız arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Burada açık bir kapı var. Yani size gelecek, sizi mutlu edecek. Burada çok güzel bir açık kapı görüyorum arkadaşlar. Hadi hayırlısı bakalım. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Hayatınıza sizi mutlu edecek biri her an girebilir. Ee, bir arkadaşınızın vasıtasıyla onun, o sizi tanıştıracak. Yani onun vasıtasıyla hayatınıza biri girebilir her an dostlarım. Sırtınıza taşıdığınız iki kişi var. <coughs> Ama siz artık bu iki kişiyi sırtınıza taşımayacaksınız dostlarım. Taşıdım taşıdım da ne oldu diyorsunuz. Artık bu iki kişiyi sırtınıza taşımayacaksınız arkadaşlar. Yükü tamamen yok ediyorsunuz sırtınızdan, rahatlıyorsunuz. Burada üç erkek var. Üçü de o kadar sinsi, o kadar çok sinsi ki. İş yerinde üç tane sinsi erkek çıkmış. Bu üçüne dikkat edin dostlarım. Sırt ağrılarınız var sizin. Bunlar yavaş yavaş gidecek arkadaşlar. Yani adım adım yavaş yavaş sırt ağrılarınız gidecek. Bakın buradaki bir gözü görüyor musunuz? Arkasında da bir kedi çıkmış. Yani üçüncü bir şahsın sizde hala gözü var. Hala nazarı değmiş. Ama bundan kurtulacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kafanızda şu an hayatınızdaki kişiyle alakalı <clears throat> soru işareti var. Bu soru işareti gidecek. <clears throat> Kafanızdaki <clears throat> neyse eksi olarak artık ne düşünüyorsanız o soru işareti gidecek.
Burada yüksek yüksek arkadaşlar tepeler var. Dağlık bir yere gideceksiniz. Böyle kafa dinlemeye, yeşillik, dağlık memleketinize mi, farklı bir şehre mi? üç ay sonra gidiyor gözüküyorsunuz. Biri sizi ciddi ciddi uyaracak. Bak bu kişiye dikkat et diye onu tınlamayacaksınız ama onun dediğine geleceksiniz arkadaşlar. Biri uyarıyorsa, sevdiğiniz hele ki biri uyarıyorsa bir bildiği var ki demek ki uyarıyor dostlarım, onu dinleyin derim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, burada üç kişi sizinle beraber toplamda üç kişi siz ortak bir iş yapacaksınız. <coughs> Bu ortak iş sizi bayağı böyle bir rahatlatacak bir iş olacak. Yeni bir iş kurma mı, yeni bir ortama mı, bir yere mi gideceksiniz? Ama ortak bir iş, güzel bir iş, onu diyeyim size. Çok üzgün bir adam var. Bunu tanıyorsunuz. O kişiye yardım edeceksiniz. Dokunsanız ağlayacak. O kadar üzgün. Davayı kazanıyorsunuz. Biriyle aranızda ne davanız varsa, aranızda ne sıkıntı, ne stres varsa o davayı kazanıyorsunuz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, sizden üç yaş büyük biri hayatınıza girebilir. <clears throat> İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. üç yaş büyük biri çıkmış çünkü. Sizde çok fazla kafa ve beyin yorgunluğu var. <coughs> Aşırı var hem de. Bu beyin yorgunluğu gidecek arkadaşlar. Kafanızdaki o beyin yorgunluğu tamamen gidecek. Sizden etkilenmiş biri var ama bir türlü söyleyemiyor. Ne yapıp ne edip size söyleyecek ama sizden çok etkilenmiş. Bu kişi hatta tanıyorsunuz. Sizden hoşlanan kişiyi tanıyorsunuz arkadaşlar. Yani size itiraf edince <clears throat> bayağı böyle bir de şaşıracaksınız. on beş gün sonra e, bir evrak, bir koşturmacanız var arkadaşlar. on beş gün sonra bilmiyorum ne iş olacak ama bir koşturmacanız var. Sabit yerinde kaldım sayıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Kötü enerji var çünkü üzerinizde. Bu kötü enerji gidecek, artık yerinize saymayacaksınız. Yavaş yavaş arkadaşlar koşturmaya başlayacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, her bir beğeni yapan güzel izleyicim emeklerim karşılığını vermiş olur. Yoksa alamıyorum arkadaşlar. O yüzden lütfen videomu beğenin dostlarım. Sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Çok seviyorum. Hoşça kalın dostlarım.